Çok kıymetli hemşerilerim, şu anda İslamlar Mahallemizde beş kilometrelik asfaltlama çalışmalarımıza başladık. Biz bu çalışmalarla köydeki yaşayan vatandaşlarımızın evlerini tozdan kurtarıyoruz ve daha konforlu bir ulaşım sağlam ulaşım yapmalarını sağlıyoruz. Aynı zamanda da tarıma destek buradan bu yollarımızla tarıma olan desteğimize devam ediyor. Çiftçilerimizin daha kaliteli bir ürün elde etmeleri ve daha kaliteli fiyatlara satmalarını da bu yollar sayesinde amaçlamış bulunuyoruz. Ben bu yollarımızın İslamlar Mahallemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Güle güle kullansınlar.